Nehir Sazlığı'nda yedi Kasım iki bin yirmi beş gece geç saatlerinde başlayan yangın e, en son dün akşam gece geç saatlerinden e, son buldu. E, buradaki arazi yapısının bataklık olmasından dolayı müdahale etmekte bayağı bir zorlandık. Elazığ Orman İşletme Müdürlüğü'nün gönderdiği helikopterin müdahalesi de bayağı bir etkili oldu. Hakkari e, Bölge Orman Müdürlüğü'nün ekipleri de bayağı bize bir destek çıktı. Alanı görüyorsunuz, yani neredeyse yüzde seksen doksan e, yok oldu. E, bu durumdan biz bayağı bir rahatsızız ama elimizdeki imkanlar neticesinde ancak bu kadar müdahale edebildik. Müdahalelerimiz sonucunda da yani az bir alan olsa da kurtarabildik. Şükür hiç kimsenin canına, malına bir zarar gelmedi. Biz herkesten duyarlılık bekliyoruz. Çünkü bu alan kuruma alanıdır. Yüksekova nefes aldıran bir alandır. Bir sürü kuş türüne, e, türünün hem üremesine hem yuva, yuva yapmasına işlev olan bir alandır. Yani herkesi bu konuda duyarlı olmaya davet ediyoruz. Soğutma işlemleri devam ediyor. Görüyorsunuz yer yer bazı yerlerde e, dumanlar çıkıyor. Onları söndürmeye çalışıyoruz. Kurutmaya çalışıyoruz. Umarım bir daha bu olay yaşanmaz.